Merhabalar, ben Turyap Gayrimenkul Danışmanı Aziz Arkan. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Kıymetli dostlar, kitap e, tanıtım videolarıma devam ediyorum. Bugün de sizlere gerçekten kıymetli bir kitabı paylaşacağım. E, bu kitap yabancı bir kitap. Yani Türkçe'ye çevrilmiş hali var elimde. Verimli bir kitap olduğunu belirtmek isterim. Çünkü e, Türkiye'de bu böyle bir kitap yok arkadaşlar. Onu belirteyim. Kitabıma gelince hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, kitabım Herkes Kazanır. Bu kitabın yazarı Remax'in kurucuları arkadaşlar. Remax'in kurucularının bu sektöre nasıl başladığını, e, nelerle karşılaştığını ve daha sonra nasıl e, işte ofisini kurduğunu, ofisini nasıl markalaştırdıklarını belirten bir kitap. E, bin dokuz yüz yetmişten bugüne kadar e, işte neler yaptıklarını, e, nasıl bir marka oluşturduklarını anlatan bir kitap. Kıymetli bir kitap arkadaşlar. Çünkü bizde markalaşma kültürü yok. Türkiye ne yazık ki birçok konuda markalaşmaya gitmeyen bir ülke. Bizim tekstilde de mesela e, uluslararası arenada yarışan ne yazık ki e, markalarımız yok. Yine emlak sektöründe de keza e, uluslararası arenada yarışan markalarımız yok. Bugün Türkiye'nin e, Türk devletleriyle veya Orta Doğu'daki ülkelerle e, kendi yerel firmalarını orada taşıyabilme özelliği yok maalesef. Ancak Türkiye'de e, Amerikan menşeli daha kaç bin kilometre öteden Türkiye'ye gelmiş ve çok ciddi boyutlarda e, markalaşmış firmalar var. Ancak ne yazık ki bizim ülkemiz markalaşmada biraz değil, epey çok epey geride kalıyor. E, bu yüzden size bu kitabı çok şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bir markanızı, gayrimenkul firmanızı nasıl markalaştırırsınız, nasıl yol alırsınız, bunu en ince de ayrıntısına kadar anlatan güzel bir kitap. Ben bu kitabı bedava almadım. Ee, onu da belirteyim. Ben Remax'te başlamıştım bu işe kurumsal olarak. Ancak bu kitabı o, o zaman İdefix'ten ya da Kitap Yurdu'ndan almıştım. Ee, ikisinden biriydi yani. Ee, güzel bir kitap. Sürükleyici bir kitap. Yani dokuz bölümden oluşuyor ama üç yüz sayfa. Ee, dolu dolu kıymetli bir kitap. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Eminim bu videom sizler için faydalı olmuştur. Beni izlemeye ve takip etmeye devam.